Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber el açması böreği bu kadar da kolayını denediniz mi? Pratiğini dilerseniz bu böreği nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hızlı bir şekilde geçiş yaptık. Bir tepsi börek ölçümüz birebir tutan bir çay bardağı yoğurdumuzu yoğurma kasemize aldım. Bir su bardağı sütümüzü de ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir yumurta, bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirke. Hemen şöyle bir karıştıralım. Burada 5,5 su bardağı unum var. Unumuzu şöyle 1,5 bardak kalarak ilave ettim. Tamamını bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra güzel, aşırı derecede sert olmayan, ele tezgaha yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Börek hazırlarken hamurumuzun kıvamı çok önemli. Öncelikle kullandığınız un yufkalık böreklik un olması gerekiyor. Kaliteli birinci sınıf un olması gerekiyor. Eğer ki hamurun kıvamını da güzel yoğurursanız, uzun sürede yoğurursanız sonuç kesinlikle şahane oluyor. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar şöyle kasemize yapışmayı bırakıncaya kadar yoğurdum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. Hemen bezelemeye hızlı bir şekilde başlayacağım. Şöyle asla tezgaha yapışmıyor. Kıvamı da bu şekilde. 15 adet beze hazırlayacağım.
Şöyle bezelerimizin eşit olmasına gayret gösterelim. Üçlü yufkalar halinde böreğimizi açacağım. Böyle pratik börek hazırlamadınız. El açması bu şekilde pratiğini kesinlikle hazırlamadınız. İddialıyım bu konuda. Hemen hızlı bir şekilde şöyle 15 tane bezemizi hazırlayalım. Küçük mandalina boyutunda 15 tane bezemizi hazırladım. Hemen dinlendirme aşamasına geçiyoruz. Dinlendirme süresi çok önemli. Şöyle bir 10 dakika üzerine poşeti kapatıyoruz. Tezgahımızın üzerinde. Üzeri kesinlikle açık olmasın. Kuruma yapar ve oradan yufkalarımız yırtılır. 15 dakika dinlendirelim. Hemen diğer malzemelerini hazırlayalım. İç harcımızı hazırlama işlemine hızlı bir şekilde geçtim. Şöyle birer çay kaşığı tuzum, karabiberim, pul biberim, kimyonum. 4 tane orta boy patatesimi öncelikle haşladım. Ezme aparatıyla güzelce ezdim. Yarım yemek kaşığı salçamı, domates biber karışık salçamı yarım çay bardağı sıvı yağ ile güzelce kavurdum. Patatesime ilave ettim. Hızlı bir şekilde baharatlarını da ekledim. Ve iç harcımız hazır. Patatesimiz kesinlikle soğuk olacak. Sıcakken iyice ezin. Soğumaya bırakın. İç harcımız soğuk olacak. Hemen 200-250 gram da kuru peynirim var. Peynirimi patatesimin içerisine eklemedim. Yufkama sonrasında ilave edeceğim ayrı ayrı. Şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Hemen sıvı yağımı da kenara kaldırıyorum. Hızlı bir şekilde dinlenmiş olan şöyle bezelerimi açma işlemine geçeceğim. Açmak için 1,5 su bardağı unumuzun içerisine dolu dolu 1 su bardağı mısır nişastası. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Mısır nişastasını bulmak daha kolay olduğu için ben mısır kullanıyorum. Dilediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Şöyle o kadar güzel ki hamurumuzun kıvamı.
Hemen tabak boyutunda nişastalı unlu karışımımızla bezelerimizi hızlı bir şekilde açıp şöyle tezgahımıza serelim. Bu aşamada nişastalı unlu karışımı bol bol kullanın. İyice içerisine bezelerimiz nişastalı unlu karışımı çeksin ki birbirine yapışmasın açarken üçlü yufkalar halinde 3 yufkayı tek seferde açacağız. Şöyle tabak boyutunda açmamız yeterli. 15 tane hazırlamış olduğum bezemi şöyle tabak boyutunda açtım. Hemen açmış olduğum bezelerimi hızlı bir şekilde üçer üçer ara katlarına nişastalı unlu karışımımızı serpip şöyle ikiye katlayıp genişçe bir tepsi veya tahtanın üzerine alın. Bu aşamada fazla dinlendirmeyin. Hemen açma işlemine geçeceğiz. Nişastayla yufka fazla dinlendiği zaman açmak zorlaşıyor. Nişasta nemleniyor. Hamurun yağından, suyundan, yumuşaklığından açarken kesinlikle zorlanıyoruz. Elimden geldiğince bildiğim püf noktaları sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyorum. Dilimin döndüğünce sizlerle tüm tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok gayret gösteriyorum. Detaylı bir şekilde önerilerinizi, desteğinizi benden esirgemeyin. Şöyle son ilk aşamada açmış olduğum şöyle bezemi en başta açacağım. Dinlenmesi yeterli geldi. 10 dakika hemen hemen ben bunları açana kadar 5 dakika 10 dakika geçti. Şimdi şöyle 5 seferde bir tepsi börek hazırlayacağım. Dörtlü bezemi kenara kaldırıyorum. Kesinlikle üzerini kapatın. Poşet yardımıyla üzerini kapatın, hava almasın. Şimdi şöyle tezgahımın üzerindeki nişastalı unlu karışımı alalım. O kadar kolay, o kadar pratik açılacak ki böreğiniz. Bir kere deneyin. Böyle pratik, kolay el açması börek yok. Yiyen herkes baklava yufkasından açtınız sanacak.
Dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Bir dünya para verip evde de çok uyguna harika tarifler hazırlayabilirsiniz. Öncelikle merdane yardımıyla üçlü bezelerimizi alt üst çevirerek şöyle açalım. Bu şekilde bile şöyle inanın tepsiye yerleştirilip börek hazırlanabilir. Ara katlarında kesinlikle nişasta kalmadı. İlk aşamada nişastasını, ununu bol kullanırsanız yufkanız kuruma yapar. Kuruyan yufkada açarken un istemez ve böreği çok güzel olur. Rahatlıkla açarsınız, yapışma da yapmaz. Çoklu yufka açarken dikkat etmeniz gereken püf noktası, oklavaya saracaksınız. Elinizi üzerinde gezdireceksiniz ve yan tarafa açacaksınız. Sürekli aynı işlemi uygulayın. Yufka açarken de yavaş yavaş açmayın yufkalarınızı, hızlı bir şekilde yufkalarınız kuruma yapmadan hızlı bir şekilde açın. Elinizin ağırlığını da aşırı derecede vermeyin. Öncelikle şöyle 60-70 santimlik bir oklavamla yufkalarımı büyüttüm. Öncelikle orta boy bir oklavayla açarsanız çok daha güzel sonuç alırsınız. Daha rahat açarsınız. Sonrasında büyük boy oklavaya geçin. Bu size kolaylık sağlayacaktır. Ne kadar kolay açıldığına bir bakın. Elinizin ağırlığını aşırı derecede vermeyin ki yufkalar birbirine yapışmasın. Yapışsa bile son aşamada yapışacaktır. Sonrasında piştiğinde katları tek tek ayrılacak. Bu kadar yeterli. Hızlı bir şekilde şöyle yufkamızı açtık. Ne yapışma yaptı kesinlikle. Rahatlıkla yufkamızı açtık. Hemen tereyağı sıvı yağ karışımımızdan Yufkamızın her yerine sürüyoruz. Bu şekilde tereyağı ara katlarında lezzet verecek. Her yerine yufkanın gelmesini sağlayalım. Hemen şu uç kısımları şöyle ikişer parmak arayla içe doğru kapatalım. İç harcımızı 5 seferde bir tepsi börek çok pratik ve çok lezzetli. Yiyen herkes sizlerden tarif isteyecek. Tekrar tekrar hazırlayacaksınız. O kadar iddialıyım. Şöyle iç harcımızı ekledim. Hemen şöyle kuru peynirim. Dilerseniz peynirle patatesi de karıştırabilirsiniz. Ben o şekilde tercih etmiyorum. Tam ortadan yufkamızı kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz yufkamızı şöyle içe doğru kapatıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan yağlıyoruz. Her katını mutlaka yağlayalım. Azar azar yağlayın ama yufkanın her yerine yağın gelmesini sağlayın. Çok çekiştirerek de sarmayalım. Şu şekilde böreğimiz hazır. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize, normal fırın tepsisi ölçüsü bu böreğimizin ölçüsü bu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim. Son yufkamızı da hızlı bir şekilde açtım, hazırladım. Elimden geldiğince seri, hızlı hareket etmeye gerçekten çok uğraşıyorum. Sizleri sıkmadan hızlı bir şekilde hazırlamaya, böyle pratik börek el açması kesinlikle bir kere deneyin, böylesi yok. O kadar iddialıyım. Bir kere deneyin, sonucu bana yazarsanız çok sevinirim. Şimdi son yufkamızı da Şöyle sarıyoruz. Hemen tepsimize alıyoruz. Ölçümüz bir tepsilik börek ölçüsü. Birebir tutan bir ölçü. Kesinlikle malzemenizin israf olmasını istemem. Öncesinde denemediğim tarifimi kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Öncesinde deniyorum. Tarifim tutarsa sizlerle paylaşıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Şöyle şu kenarlarını çıkıntılı olmasın. Lezzeti kadar görüntüsü de güzel olsun. Bu şekilde düzledim. Hemen üzerinin sosunu süreceğim. Şöyle bir tane yumurta sarımız, 2 yemek kaşığı sütümüz, yumurta sarısını açmak için 2 yemek kaşığı da sıvı yağımız. İç harcım birebir denk geldi. Tereyağı sıvı yağ karışımım yeterli geldi. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. Fırınımızı 190 dereceye açtım. Alt üst ayarda 190 derecede. Böreğimiz kabarıncaya kadar. Üzerinin kızarmasına izin vermeyin. Böreğimiz kabarsın. 190 derecede alt üst ayarda. Önceden ısınmış sıcak fırına göndereceğiz böreğimizi. Sonrasında 180 dereceye alacağız. Nar gibi altı üstü güzelce kızarıp pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Hemen önceden ısıtmış olduğum fırınımıza böreğimizi gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Sesini duyuyorsunuz. Hiç söze gerek var mı? Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Denenmesi gereken el açması çok pratik, güzel bir börek. Pul pul dökülen, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, kat aralıklarına şöyle bir bakın. Sayamayacağınız kadar ince, harika bir börek. Hamurlaşma kesinlikle yok. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma ziyarete bekliyorum. Desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.